yüz altmış iki üründen yüz onu uygunsuz. Sağlık Bakanlığı'nın iki bin yirmi dört yılı içinde kozmetik ürünlerle ilgili denetimleri tehlike tabloyu efendim ortaya koydu. Nedir bu tablo? İnternetteki ürünlere dikkat başlığı var. Temmuz-Eylül döneminde denetlenen yüz altmış iki kozmetik ürününden yüz onu uygunsuz. Özellikle el dezenfektanları, antibakteriyel sıvı, bakteriyel sıvı sabunları gibi efendim, e, yosidal ürünlerde tehlike çok fazla. Uzmanlar internet alışverişinde çok kalitesiz ürünler satıldığını söylüyor. Aman dikkat.
yüz altmış iki ürünün uygunsuz olduğunu söyleyen kim? Bakanlık mı?
Evet, bakanlık.
Peki Sağlık Bakanlığı bu ürünlere üretim iznini kim veriyor?
Sağlık Bakanlığı.
Ben mi veriyorum?
Hakikaten bu üretilmeden niye hani bir önlem?
Kendisi veriyor. Ya Sağlık Bakanlığı kendisi veriyor kardeşim bu ürünlerin üre-, üretme iznini. E sen vermişsin, üretiyor adam.
Ama işte sonradan farklılaştırıyorlar belki bu malzemeleri.
İnternetten de satıyor. He?
Sonradan işte böyle katakuleyle farklılaştırıyorlar içeriklerini.
Bilemem. O zaman Sağlık Bakanlığı'nın işi denetlemek değil mi?
E, Sağlık Bakanlığı'na güzel ürünü veriyorsunuz. Onay veriyor Sağlık Bakanı.
E denetlesin, e, ruhsatlarını üretim izinden iptal etsin. Niye dert yanıyor ki?
İnşallah. Etmiştir herhalde, bilemiyorum.
Sosyal medyada işte bu kadar ürün çıktı mı, çıktı diye.
Ha.
He? Hayıflanmana ne gerek yok. Bakanlıksın, hepsinin ruhsatını iptal et.